Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bu gibi videoların anında sizler görün arkadaşlar. Şimdi geçelim sürpriz e, videomuza. Sürpriz ikili Demet Özdemir ile Kerem Bürsin'in dijital platformada yayınlanacak bir dizide başrol paylaşacağı ortaya çıktı arkadaşlar. Ee, Hande Erçel bakalım bu duruma neler söyle söyleyeceği arkadaşlar. Demet Özdemir ile Kerem Bürsin e, bakalım nasıl bir dizide yer alacaklar arkadaşlar. Dizinin yeni projesi için Demet Özdemir ve Kerem Bürsin partnerlik haberi doğru dedikoducular tarafından yayıldı arkadaşlar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın.